Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size T R T biri internetten canlı olarak nasıl izleyebilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Özellikle de yurt dışında Türkiye'deki kanalların canlı yayınını bulmak zor olduğu için ben size en kolay yöntemi anlatacağım arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken videonun altında bulunan açıklamalar bölümünde ve yorumlar bölümünde T R T biri canlı olarak izleyebileceğiniz linki bırakacağım. Siz bu linke tıklayarak direkt T R T biri canlı olarak izlemeye başlayabilirsiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi T R T birin direkt canlı görüntüsü geliyor. Buradan istediğiniz gibi bunu izleyebilirsiniz. Ayrıca T R T bir'de izlemiş olduğunuz dizilerin eski bölümlerini de bu kanal üzerinden izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Aşağıda belirtmiş olduğum kanal direkt T R T birin kendi orijinal kanalı. Bilginiz olsun. Ayrıca kanalımda diğer televizyonlarında canlı olarak izleyebileceğiniz linkleri mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.